Hiç kimsenin hiç kimseye hakaret etme hakkı yok. Kesinlikle bakın. Dünden beri bazı paylaşımlara bakıyorum. Hakaret ettiğimiz iddiasıyla ağza alınmayacak küfürler ediliyor. Şimdi eğer ki bir yargı varsa, bu yargı her hakareti destekleyecekse o zaman hep beraber yapalım. Bakın. Kudurun lafını ben söylemiyorum. Bunu Cumhurbaşkanı söylüyor. Bu ülkenin partisine, muhalefet partisine alçaklar diyen kendisi. O zaman herkes eşit olarak yargılansın. Ki ben böyle bir kelime, buna benzer bir kelime kullanmadım. 18 dakika konuşmuşum. Açıkça benim konuştuğum her şey belli. Bakın her şey belli. Ama önce sosyal medyadan bir algı. Gece 1'de soruşturma. Savcı sabaha bekleyemiyor. Uyuyamayacak çünkü sabaha kadar. Sabaha kadar uyuyamayacak adam. Aman
Buyurun tamamlayın sen.
sabah açsana. Sabah açsana. Şimdi Sayın Genel Başkan ne demiş? Yargılanacak demiş. Peki yargılayacağız ya da yargılanacak demiş. Ya bu laftan rahatsız oluyorsunuz. Bizde yargılamadığınız adam kalmadı ya.
Tamam.
Yargılamadığınız milletvekili, yargılamadığınız belediye başkanı kalmadı ya. Türkiye iradesinin %35'i cezaevinde ya. Neyi konuşuyoruz biz? Ben suçsuz yere sizi niye yargılayayım Sayın Bakan? Benim öyle bir gücüm mü var? Niye yargılayacağım sizi ben? Niye yargılayacağım? Ama bu ülkeyi soymuş, yanlış işlere karışmış insanlar var. Onlar tabii ki yargılanacak. Tabii ki yargılanmalı. Biz de bunu söylüyoruz sadece.
Peki, teşekkür ederim.